Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan en güzel ve en özel görüntüler gelmeye devam ediyor. Muhteşem oyuncularımızın en güzel, en özel paylaşımlarını, en muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.